Nerede kalmıştık, dur dur Giresun, tel kadayıfına hastayız bilesun.
Pestili enfes zatı şahane, Karadeniz'in gülüdür Gümüşhane.
Konu Hakkari aldık adresi, rota cennet cehennem vadisi.
Herkesin on parmağında hüner, yenmez mi Hatay usulü döner?
Kuyucak köyünde bir resim çekelim, sofrayı kurun gül reçeli yiyelim.
Aynalı gölünde yüzelim Mersin, duyan duymayan herkes gelsin.
Anadolu Avrupa ikidir yakası, aşk mekanı Kız Kulesi Galatası.
Güzel kızları birer abide, martıya gevrek vapurda gemide.
Aydan Mars'a dünyadan Kars'a, ne yerde koklu peynirin olmasa.
Karadeniz'e geldik, bura yolun sonu.
Sarımsağın diyarı Kastamonu, mantı pastırma artı yağlama, Kayseri gelini olunca ağlama.
Merttir insanı bükülmez eli, bal gibi helva.